Merhaba arkadaşlar, M T V kanalına hoş geldiniz. Her hafta Spor Toto analizleri ve tahmin kuponlarıyla karşınızdayım. Hedefimiz güzel tahminler yaparak maksimum kazanç sağlamak. Videolarımızı izleyenlerin yüzde seksen ikisi kanalımıza abone değiller. Bizlere destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, uzatmadan Spor Toto otuz dördüncü hafta tahminleriyle başlayalım. Listedeki ilk maçımız Antalyaspor ile Alanyaspor arasında oynanacaktır. Antalyaspor kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan bir mağlubiyet, iki galibiyet ve iki beraberlik ile ayrıldı. Alanyaspor deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan bir beraberlik, bir galibiyet ve üç mağlubiyet ile ayrıldı. Antalyaspor'un evinde oynanan son beş karşılaşmada, bir maç beraberlik ile ve dört maç Antalyaspor'un galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Antalyaspor oynadığı son beş karşılaşmadan, üç mağlubiyet ve iki galibiyet ile ayrıldı. Alanyaspor oynadığı son beş karşılaşmadan, bir galibiyet, bir beraberlik ve üç mağlubiyet ile ayrıldı. Antalyaspor kendi evinde yenemezse bile yenilmeyecektir. Benim bu maç için tercihim bir sıfır çifte şans. Listedeki ikinci maçımız Kayserispor ile Hatayspor arasında oynanacaktır. Kayserispor kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan bir beraberlik, bir mağlubiyet ve üç galibiyet ile ayrıldı. Hatayspor deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan dört mağlubiyet ve bir galibiyet ile ayrıldı. Kayserispor'un evinde oynanan son beş karşılaşmada, bir maç Hatayspor'un galibiyeti ile, iki maç beraberlik ile ve iki maç Kayserispor'un galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Kayserispor oynadığı son beş karşılaşmadan, iki galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Hatayspor oynadığı son beş karşılaşmadan, üç galibiyet ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Kayserispor kendi seyircisi önünde maçın mutlak favorisidir. Benim bu maç için tercihim direkt bir. Listedeki üçüncü maçımız Bodrum ile Fenerbahçe arasında oynanacaktır. Bodrum kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan üç galibiyet, bir mağlubiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Fenerbahçe deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan iki beraberlik ve üç galibiyet ile ayrıldı. Kendi aralarında oynanan son bir karşılaşmada bir maç Fenerbahçe'nin galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Bodrum oynadığı son beş karşılaşmadan bir beraberlik ve dört galibiyet ile ayrıldı. Fenerbahçe oynadığı son beş karşılaşmadan bir beraberlik, üç galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Fenerbahçe Bodrum deplasmanından hata yapmadan dönecektir. Benim bu maç için tercihim direkt iki. Listedeki dördüncü maçımız Konyaspor ile Gaziantep arasında oynanacaktır. Konyaspor kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan dört galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Gaziantep deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan bir galibiyet, bir beraberlik ve üç mağlubiyet ile ayrıldı. Konyaspor'un evinde oynanan son beş karşılaşmada iki maç Gaziantep'in galibiyeti ile, iki maç Konyaspor'un galibiyeti ile ve bir maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Konyaspor oynadığı son beş karşılaşmadan iki galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Gaziantep oynadığı son beş karşılaşmadan iki mağlubiyet ve üç galibiyet ile ayrıldı. Bence bu maç berabere bitmeyecektir. Benim bu maç için tercihim bir iki çifte şans. Listedeki beşinci maçımız Sivasspor ile Adana Demirspor arasında oynanacaktır. Sivasspor kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan bir beraberlik, iki mağlubiyet ve iki galibiyet ile ayrıldı. Adana Demirspor deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan beş mağlubiyet ile ayrıldı. Sivasspor'un evinde oynanan son beş karşılaşmada, bir maç Sivasspor'un galibiyeti ile, üç maç beraberlik ile ve bir maç Adana Demirspor'un galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Sivasspor oynadığı son beş karşılaşmadan, bir beraberlik, üç mağlubiyet ve bir galibiyet ile ayrıldı.
Adana Demirspor oynadığı son beş karşılaşmadan iki beraberlik ve üç mağlubiyet ile ayrıldı. Sivasspor kendi evinde hata yapmayacaktır. Benim bu maç için tercihim direkt bir. Listedeki altıncı maçımız Samsunspor ile Kasımpaşa arasında oynanacaktır. Samsunspor kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan dört galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Kasımpaşa deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan bir galibiyet ve dört mağlubiyet ile ayrıldı. Samsunspor'un evinde oynanan son beş karşılaşmada, üç maç Samsunspor'un galibiyeti ile, bir maç Kasımpaşa'nın galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Samsunspor oynadığı son beş karşılaşmadan, iki beraberlik, iki galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Kasımpaşa oynadığı son beş karşılaşmadan, bir beraberlik, bir galibiyet ve üç mağlubiyet ile ayrıldı. Samsunspor kendi evinde hata yapmayacaktır. Benim bu maç için tercihim direkt bir. Listedeki yedinci maçımız Trabzonspor ile Göztepe arasında oynanacaktır. Trabzonspor kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan dört galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Göztepe deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan bir galibiyet, bir beraberlik ve üç mağlubiyet ile ayrıldı. Trabzonspor'un evinde oynanan son beş karşılaşmada, bir maç beraberlik ile, iki maç Trabzonspor'un galibiyeti ile ve iki maç Göztepe'nin galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Trabzonspor oynadığı son beş karşılaşmadan, üç galibiyet ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Göztepe oynadığı son beş karşılaşmadan, bir galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Trabzonspor kendi seyircisi önünde yenemezse bile yenilmeyecektir. Benim bu maç için tercihim bir sıfır çifte şans. Videoyu buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam videoyu durdurup kanalımıza abone olup, videolarımızı beğenmeyi ve değerli fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Videolarımızı izleyenlerin yüzde seksen ikisi kanalımıza abone değiller, bizlere destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Listedeki sekizinci maçımız Beşiktaş ile Galatasaray arasında oynanacaktır. Beşiktaş kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan dört galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Galatasaray deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan üç galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Beşiktaş'ın evinde oynanan son beş karşılaşmada bir maç Galatasaray'ın galibiyeti ile ve dört maç Beşiktaş'ın galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Beşiktaş oynadığı son beş karşılaşmadan üç galibiyet ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Galatasaray oynadığı son beş karşılaşmadan iki galibiyet ve üç beraberlik ile ayrıldı. Beşiktaş taraftarı önünde Galatasaray'a karşı sürpriz yapabilecek takımların başında geliyor. Bence bu maç berabere bitmeyecektir. Benim bu maç için tercihim bir iki çifte şans. Listedeki dokuzuncu maçımız Eyüpspor ile Başakşehir arasında oynanacaktır. Eyüpspor kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan iki galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Başakşehir deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan iki mağlubiyet ve üç beraberlik ile ayrıldı. Eyüpspor evinde oynanan son dört karşılaşmada iki maç Eyüpspor'un galibiyeti ile ve iki maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Eyüpspor oynadığı son beş karşılaşmadan iki beraberlik, iki mağlubiyet ve bir galibiyet ile ayrıldı. Başakşehir oynadığı son beş karşılaşmadan üç mağlubiyet, bir beraberlik ve bir galibiyet ile ayrıldı. Eyüpspor kendi evinde yenemezse bile yenilmeyecektir. Benim bu maç için tercihim bir sıfır çifte şans.
Listedeki onuncu maçımız Dortmund ile Mainz arasında oynanacaktır. Dortmund kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan bir galibiyet, iki mağlubiyet ve iki beraberlik ile ayrıldı. Mainz deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan üç galibiyet ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Dortmund'un evinde oynanan son beş karşılaşmada, üç maç beraberlik ile, bir maç Dortmund'un galibiyeti ile ve bir maç Mainz'in galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Dortmund oynadığı son beş karşılaşmadan, bir beraberlik, iki mağlubiyet ve iki galibiyet ile ayrıldı. Mainz oynadığı son beş karşılaşmadan, bir beraberlik ve dört galibiyet ile ayrıldı. Mainz bu zorlu deplasmanda galibiyete çok yakındır. Bütçesi olanlar beraberlikte yazabilirler. Benim bütçem olmadığından dolayı bu maç için tercihim direkt iki. Listedeki on birinci maçımız Club Brugge ile Anderlecht arasında oynanacaktır. Club Brugge kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan üç galibiyet ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Anderlecht deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan bir beraberlik, iki galibiyet ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Club Brugge'in evinde oynanan son beş karşılaşmada, iki maç Club Brugge'in galibiyeti ile, bir maç Anderlecht'in galibiyeti ile ve iki maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Club Brugge oynadığı son beş karşılaşmadan, üç galibiyet ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Anderlecht oynadığı son beş karşılaşmadan, iki galibiyet, iki mağlubiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Club Brugge kendi seyircisi önünde hata yapmayacaktır. Benim bu maç için tercihim direkt bir. Listedeki on ikinci maçımız Monaco ile Nice arasında oynanacaktır. Monaco kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan dört galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Nice deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan iki mağlubiyet, iki galibiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Monaco'nun evinde oynanan son beş karşılaşmada, üç maç Monaco'nun galibiyeti ile ve iki maç Nice'in galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Monaco oynadığı son beş karşılaşmadan, iki galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Nice oynadığı son beş karşılaşmadan, üç galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Monaco kendi evinde yenemezse bile yenilmeyecektir. Benim bu maç için tercihim bir sıfır çifte şans. Listedeki on üçüncü maçımız P S V ile Ajax arasında oynanacaktır. P S V kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan iki galibiyet, iki mağlubiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Ajax deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan dört galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. P S V'nin evinde oynanan son beş karşılaşmada, üç maç P S V'nin galibiyeti ile, bir maç beraberlik ile ve bir maç Ajax'ın galibiyeti ile sonuçlanmıştır. P S V oynadığı son beş karşılaşmadan, bir galibiyet, üç mağlubiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Ajax oynadığı son beş karşılaşmadan, beş galibiyet ile ayrıldı. P S V kendi seyircisi önünde yenemezse bile yenilmeyecektir. Benim bu maç için tercihim bir sıfır çifte şans. Listedeki on dördüncü maçımız Barcelona ile Girona arasında oynanacaktır. Barcelona kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan dört galibiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Girona deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan dört mağlubiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Barcelona'nın evinde oynanan son beş karşılaşmada, iki maç Barcelona'nın galibiyeti ile, iki maç Girona'nın galibiyeti ile ve bir maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Barcelona oynadığı son beş karşılaşmadan, bir beraberlik ve dört galibiyet ile ayrıldı. Girona oynadığı son beş karşılaşmadan, üç beraberlik ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Barcelona kendi seyircisi önünde hata yapmayacaktır. Benim bu maç için tercihim direkt bir. Listedeki on beşinci maçımız Napoli ile Milan arasında oynanacaktır. Napoli kendi evinde oynadığı son beş karşılaşmadan, üç galibiyet ve iki beraberlik ile ayrıldı. Milan deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan üç mağlubiyet ve iki galibiyet ile ayrıldı.
Napoli'nin evinde oynanan son beş karşılaşmada, üç maç Milan'ın galibiyeti ile ve iki maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Napoli oynadığı son beş karşılaşmadan, bir galibiyet, üç beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Milan oynadığı son beş karşılaşmadan, iki galibiyet ve üç mağlubiyet ile ayrıldı. Napoli kendi evinde hata yapmayacaktır. Bütçesi olanlar beraberlikte yazabilirler. Benim bütçem olmadığından dolayı bu maç için tercihim direkt bir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bin iki yüz seksen T L'lik kuponumuzu paylaştım. Umarım on beş bilen bizden olur. Aklınıza yatan maçları seçip oynamanızı tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın, bol şans.